Hemen geliyorum, olur mu? Hemen geleyim. Ürünleri bana bir gösterir misiniz?
Ve gökten inen bir sesle Allah korumasını alır. Keşke ailemin koçları olaydım da misafir geldiğinde beni yedirseler. Eba Eyyub el Ensari ona öğrettiğin kelimeleri söyler. Allah'tan başka ilah yoktur. Aklıma geldiğinde gelip seni görmesem canım çıkacak gibi oluyor. Sonra ahireti düşün. İşte 40 yaşındasın ve Nur Dağı'ndasın. Cibril iniyor göklerden, zerre zerre her yerden salat selam yükseliyor. Sen kainatın yüreğinden hasretle kopan ahsın. Karanlık gecelerimize sabahsın. Sen Nebiyullah'sın. Sen Habibullah'sın. Sen Resulullah'sın. Sen olunca sitem yok, serzeniş yok, eyvah yok. Alemlere anversin. Ondan başka ilah yok. Sen Allah diyordun, arş-ı ala titriyordu. Bedir'de Allah diyordun, 3000 melek iniyordu alaca atlarla. 125.000 sahabi, anam babam sana feda olsun diyordu.
Sizin isim neydi? Soy isim?
Hayat bedel ödemek ve haddini bilmekten ibarettir. Bugün bizim konumuz bu tip fenomenlerde kadınlara kendini eksik hissettirmeye başladı. Ve her çocuk ilgi görmek ister, her çocuk dinlenmek ister, her çocuk dikkate alınmak ister, sevilmek ister. Şunu unutmayın, çok sevilen çocuklar şımarmıyorlar. Her istediği yapılan çocuk şımarıyor. Çocuklarınızı çok sevin.
Yani Gazze'lilerin hakkı çok fazla. Üzerimizde bütün insanlığın üzerinde hakları var. Tamam mı? Bize Gazze ayna tutuyor.
Gazze muhteşem bir ayna tutuyor. 8 bin bu dünyayı sadece inanmış ve adanmış hakiki Müslümanlara emanet edebilirsin. Ya Abdülhamit diye bir adam vardı ya. Bu ülkede Abdülhamit diye bir adam vardı ve bu adam bir devrime ihtiyacımız var. Yani eğitim sisteminde bizim yeni Sinanları, yeni Itrileri, yeni Konevileri, Mevlana'ları yetiştirecek, onların tohumlarını ekecek bir eğitim sistemine ihtiyacımız var.
İnşallah. Evet. Şimdi anlatsana.